Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Öncelikle memleketimizde meydana gelen büyük bu deprem felaketinden kurtulan insanlara geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Vefat edenlere Allah'ın rahmet etsin ve mekanları cennet olsun, ışıklar içinde uyusun demekten başka bir şey gelmiyor. Çok üzücü bir olay. Maalesef bu olaylar tabii siyasi boyutlara giden tweetlerde gördük. Siyasi boyutlara giden tartışmalarda gördük. Ben kendimi mümkün olduğunca bu olaylardan kendimi izole etmeye çalıştım, ayırmaya çalıştım. Ve yapmış olduğum yardım her neyse bunu ikiye böldüm ve bundan emin olabilirsiniz. Yarısını AFAD'a, yani %50 AFAD'a, %50 de Ahbap'a yaptım. Çünkü gerçekten atmış olduğunuz bir tweet veya yapmış olduğunuz herhangi bir faaliyette hemen her iki tarafın trolleri diyeyim, her iki tarafın trolleri bir tarafa doğru çekiyor. Bu beni çok üzüyor, çok yıpratıyor. Ve böyle olunca arkadaşlar ben aklım yettiğince, dilim döndüğünce, finansal gücüm el verdiğince küçük yatırımcının yanında olmaya ve depremzedenin yanında olmaya devam edeceğim. Ve nedir? Nasıl yardımcı olabiliriz? Dediğimiz gibi şimdi bölgeye gitmek, çünkü profesyonel bir insan değilsiniz. Profesyonel olmadığınız zaman ancak finansal olarak destek olabilirsiniz. Veya atmış olduğunuz tweetlerle aklınıza gelebilecek önlemlerle olur. Mesela en basit örneği, ben o zaman demiştim ki bu yardım çağrıları çok karışık oluyor. Çok bir karmaşaya neden oluyor. Veya yapılmış olan bir yardım çağrısı oraya iş makinesi ve kurtarıcı gitmiş oluyor. Siz o halbuki o kurtarılmış oluyor. Ancak sosyal medyada döndüğünden dolayı siz de onu bir daha yayınladığınızda, bir daha retweet yaptığınızda tekrar aynı veya başka yerde konuşlandırılmış bir iş makinesini veya AFAD veya ahbap gönüllüsünü öbür tarafa boş yere yönlendirmiş olabilirsiniz demiştim. Hatta bunun için şurada tweet'i göstereyim ben size. Yani çağrılara bir seri numarası, böyle barkod gibi veya saat numara, saat tarih numarası falan verilebilir demiştim. Ve en sonda önerilerde işte çadırlar yapılıyor, konteyner kentler yapılmaya çalışıyor. Bu aşamadayken aklıma gelenlerden bir tanesi bir uyarı olarak gene burada yayınlıyorum arkadaşlar. Yani yangına dikkat edin. Çünkü yangında insanlar ya gaz sobalarıyla ısınacaklar ya da değerli arkadaşlar elektrik sobalarıyla ısınacaklar. Yani gaz sobası ve elektrik sobaları tabii ki ısınacak insanlar. Soğukta kalamazlar ama şeye daha tehlikelidir. Yani çadırın tutuşması Allah korusun daha tehlikelidir. O yüzden bunları biraz böyle yangın söndürücülerin olmasına dikkat etmek lazım. Çadırların üst üste değil de yan yana dip dibe değil de biraz mesafeli olmasına. Çünkü en azından müdahale etmek için, söndürmek için çok önemli. Çünkü neden? Gerçekten şehirlerimiz o kadar büyük ki mesela burada bile mesela bazen şehirlere tırlar giremedi, iş makineleri giremedi. Çünkü niye? Sokaklarımız dar, caddelerimiz dar.
Ve sokakların ve caddelerin etrafında çok katlı binalar var. Ve o sokaklar dar olduğundan dolayı oraya yıkılan bir moloz veya yıkıntı caddeyi kapatıyor. Yani bugün o deprem bölgesinde de bütün araçlara da anında izin verdiğiniz zaman da zaten normal şartlarda kaldıramayan o şehir trafiği olağanüstü bir durumda da iyice kilit duruma gelir ve kimse kıpırdayamaz duruma gelebilir. O yüzden aslında bu sorunu çözebilmek için tümden böyle bir şehir bölge planlama uzmanlarıyla başlamak lazım. Çünkü siz afete mücadele edebilmek için kepçeyi, grader'i, dozeri oraya sokabilmek için, afetteki elemanları, araçları oraya sokabilmek için oranın geniş bir yerde müdahale edecek bir alanınızın olması gerekiyor. Gerçekten şehirlerimizde çok fazla bina var. Ortak alan çok düşük. Yani ortak alan dediğimiz kaldırım veya yol, ortak kullanım alanlarımız çok küçük. Böyle olayların zaten normal gündelik hayatta bile zaten yaşayamıyorsunuz. Olağanüstü bir durumda kapanan bir kaldırım veya kapanan bir moloz üzerinde etrafında tabii ki o trafiğin üzerinde akmasını beklemek veya iş makineleriyle olağanüstü durumda müdahale etmek daha zor olur. O yüzden birinci aşama şehir ve bölge planlama, şehir plancılığı. İkinci aşama inşaat mühendisleri. Yani yapılan bir yapı düzgün yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Deprem yönetmeliğine uygun yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Üçüncü aşama jeoloji mühendisleri. Yani oranın o zemin etüdünü yapacak olan insanlar. Bu zemin nasıl bir zemin? Bu zeminde ne şiddette deprem olabilir? Ne şiddette ve bu yapıyı hangi şeyle yapabiliriz diye ortak. Ve bu bilgilerin üç disiplinin almış olduğu bilgiyi Şehircilik ve İklim Bakanlığı ve aynı zamanda belediyelerin bu bilgileri üniversitelerden alıp kullanması lazım. O yüzden değerli arkadaşlar, aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce depreme, depremzedeye yardımcı oluyoruz. Hayat devam ediyor elbette. Şimdi burada tabii bir de sosyal medyada gündemde olan borsa, borsanın açılması var arkadaşlar. Şimdi borsanın açılması ve borsanın açılmasında bazı başlıklara ben biraz uzak durdum. Yani bunu söyleyeyim. Bazı başlıklara, trend topik olan başlıklara uzak durdum. Yani şimdi neden böyle diyor? Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey sizin fikirleriniz nedir? Ne düşünüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar burada bazı şeylerde samimi olmak lazım. Bir de biz Türk halkı olarak çok çabuk galeyana geliyoruz. Çok çabuk manipüle ediliyoruz. Yani olayları böyle enine boyuna düşünemiyoruz. Yani düşünmek zorunda da değilsiniz aslında. Uzman da değilsiniz. Finans uzmanı da değilsiniz. Yatırım uzmanı da değilsiniz. Ancak şunu yapmak lazım. Yani şimdi değerli arkadaşlar, kelimeleri böyle dikkatli seçerek istiyorum çünkü hiç kimseyi kırmak istemiyorum. Bir üstad vardı. Yüksek takipçili bir üstad ve bu üstad dedi ki ben dedi hisselerimi satıyorum ve TL'ye geçiyorum. Bu volatiliteye dayanamıyorum dedi. Bu volatiliteye dayanamaz ve biz hemen bir linç kültürü var. Hemen anında işte biraz o devamında borsa biraz yükseldikten sonra hemen o insan linç edildi ve idam edildi. Şimdi yanlış. Ben o zaman çektiğim videoda ben alandan da razıyım finans sohbeti olarak, satandan da razıyım dedim. Bu bir piyasadır. Alınır da satılır da. Ama ne diyordum ben? Borsada her zaman biz rasyonel işler yapmak durumundayız. Ama borsada her zaman rasyonel işler olmaz. İrrasyonel işler olur. Biz hamsiyiz.
Denizde uskumru var, lüfer var, palamut var, köpek balığı var, balina var. Katil balinalar var. Şimdi normalde katil balinanın yüzebileceği derinliklerde palamudu avlaması lazım. Ama bazen de bakıyorsunuz belgesellerde koskoca katil balina kıyıya kadar çıkmış. Kıyıya kadar çıkmış, kıyıda palamudu veya ufak balığını avlamaya çalışıyor. Borsalarda zaten bunlardan çok farklı yerler değil. Evet, adam veya küçük yatırımcılar diyor ki Selçuk Bey, Akbank tarihinin karını açıkladığı gün iki tane taban yedi. Kabul ediyorum, Akbank tarihinin karını açıkladığı taban yedi. Ben 19.90'da bir kısım satmıştım ama 17 lirada yerine koymuştum. Şimdi ben Akbank 13.70'e gelebileceğini tahmin ediyorum. Ya arkadaş 13.70'e geleceğini tahmin etsem 17'de almam, 14.70'de alırım. Fakat ne oluyor peki? Bu irrasyonel işler oluyor. İrrasyonel işler. Doğru. Küçük yatırımcı için irrasyonel. Ben ne diyorum küçük yatırımcıya? Arkadaş sen temettüne bak. Net karlılığına bak. <laughs> Yani filler tepişirken çimenler ezilir. Çimenlerin ezilmesine bakma. Sen temettüne bak, şirketin bilançosuna bak, net karlılığına bak, şirketin kar etme etmiş. O zaman bu fiyatlamaların, bu hareketlerin senin küçük yatırımcılıkla bir alakası yok. Burada türev işlemlerde bir şeyler var. Türev işlemlerde bir olaylar kopuyor. Şimdi burada da balinalar palamutları avlıyor olabilir. Değil mi arkadaşlar? Yani bu bizim gibi küçük yatırımcıyı çok fazla ilgilendiren bir nokta olmayabilir. Ancak deprem olduğu anda borsanın açık kalması şık mı? Değil. Onu kabul ediyorum. Yani deprem olduğu gün borsanın kapatılması gerekiyordu. Ancak bu benim boyumu aşan bir olay. Benim boyumu aşan bir olay. Ancak dediğim gibi biz küçük yatırımcı olarak neye bakmamız lazım arkadaşlar? Borsada irrasyonel işler olabilir. Bu irrasyonel işler de tamamlanıncaya kadar sabırlı olmamız lazım. Bakın irrasyonel işlerin bunun bir süresi var bunun. Bunun bir vadesi var. Bu noktada küçük yatırımcı olarak bizler şirketin kar ediyor mu? Ediyor. Şişe, Ereğli, Aselsan kar ediyor mu? Ediyor. Temettü verecek mi? Verecek. Arkadaş bilanço iyi mi? İyi. Çok fazla böyle detayına derinine de girmenin de bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Deprem bölgesindeki insanların, onların o gün işlem yapması mümkün değil. Kabul ediyorum. O zaman deprem bölgesinde sonuçta dijital bir dünyada yaşıyoruz arkadaşlar. Bu dijital dünyada yani deprem bölgesinde işte bazı arkadaşlar diyor 300 bin yatırımcı var. Bazı arkadaşlar 400 bin var. Bazı arkadaşlar 500 bin var. Yani sonuçta deprem bölgesinde olmayanlar var. Deprem bölgesinde olanlar var.
Şimdi deprem bölgesinde olmayanlar alır ve satar. Onu kimse bir şey diyemez. Alıyor mu, satıyor mu, kredi işlem mi açıyorsun, açığa mı satıyorsun, kapalı mı satıyorsun, kaldıraç mı kullanıyorsun, türev işlemlere mi giriyorsun, varanta mı giriyorsun? Deprem olmayan yerdeki insanlar bunu yapar. Ama deprem bölgesindeki adam bunu yapamaz. Bunu haklı. Bunda deprem bölgesindeki yatırımcı haklı. Ha o da kayıtlarla deprem bölgesinde kaç kişi var? 400 bin, 300 bin, 500 bin. Bunu da artık SPK, Borsa İstanbul, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bildirir. Çünkü her şey dijital kayıtlarda bunların buradaki insanların IP numaralarından deprem bölgesinde Malatya'da, Adıyaman'da, Hatay'da, İskenderun'da, ilçelerinde, Diyarbakır'da, Adana'da, hangi nerede deprem olmuşsa deprem olan yerlerdeki insanların hesap numaraları bakılır. Ha oradaki hesap numaralarından o insanların hakları Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından, SPK ve Borsa İstanbul tarafından da iade edilir. Ha biz borsanın yükselmesini mi istiyoruz? Borsada işlemlerin iptalini mi istiyoruz? Bu ikisi aynı şey değil. Borsada işlemlerin iptalini istemekle Borsa İstanbul'un yükselmesini istemek aynı şey değil. Borsa İstanbul'da işlemleri iptal ettirdik. Çarşamba açıldı. Yükselecek mi borsa? Çarşamba günü düşmeyeceğinin garantisini kim veriyor? Perşembe günü, cuma günü. Yani ben şunu istiyorum. Diyor ki Selçuk Bey sizin fikirleriniz nedir? Arkadaşlar ben evet bazı Borsa İstanbul'un ve BDDK'nın yanlışlıkları, hataları olmuştur. Depremde kapatılması gerekiyordu. Bunu da kabul ediyorum ama olmadıysa o zaman bu noktadan sonra ben şirketlerin hisse geri alım programının olması lazım. Mesela Türk Hava Yolları, Şişe, Ereğli, Tüpraş, Akbank mesela her biri %5 hisse geri alım programı yapsa ki bunu mesela BBVA yapmıştı. Demişti ki arkadaş 12.90 mıydı o zaman? 12.90'dan ben garantinin bütün hisselerini alırım diye SPK'ya müracaat etti. Yani Akbank bugün gitse %5 hissesini ben alıyorum dese, Şişe gitse ben %5 hissemi alıyorum dese, Türk Hava Yolları gitse ki Türk Hava Yolları %50 açık. %5'ini alıyorum dese ki hacim olarak ilk 5 kağıt. Arkadaş şu fiyata geldikten sonra şu fiyatın altından ben hisse toplamaya başlıyorum dediği anda ki bunu SPK'ya eğer çarşamba açılacak bazıları diyor pazartesi açılacak bilemiyorum. Pazartesi açılacaksa pazar akşamı, çarşamba açılacaksa salı akşamı bunları kapabildirse o borsa düşmez. Yok bilmem ne fonu varmış da bilmem ne fonuymuş da şu fonla o fonuymuş da bilmem neymiş. Onlara da geç. O borsa düşmez. %5 alsınlar. Hatta öyle olur ki oradaki o denilen fonlardaki balinalar o fiyata getirmezler bile. O Akbank almasın, Şişe almasın, Türk Hava Yolları almasın, Ereğli, Ford Oto kendi hissesini almasın diye getirmezler bile o fiyatı. Yani amaç burada borsanın yükselmesini isteyip küçük yatırımcıyı mağduriyetten kurtarmaksa bu çok daha iyi bir çözüm. Çünkü öbür türlü takaslarda ne yapacağız biz? Öbür türlü takaslarda adamın hissesini vereceğiz, parasını alacağız. İki gün sonra onu satmayacağını nereden biliyorsun? Çarşamba açılsın. Çarşamba, pazartesi açılsın. Pazartesi de satar. Adam satmaya kafaya koyduktan sonra.
Yani benim söylemiş olduğum işlem ise gerçekten küçük yatırımcıyı spotta işlem yapan, spottan bahsediyorum, işlem yapan küçük yatırımcıyı korumaya yönelik daha iyi bir strateji. Ve patır patır borsa yükselir, bu benim fikrimdir. O yüzden değerli arkadaşlar, ben her fikre saygılıyım ve o ayrıca bu işleri yapan aracı kurumların, bilançolarına baktım. Yani bilançolarında ben öyle bu işleri yapabilecek bir bilanço falan yapıları, sermaye yapıları olduğunu düşünmüyorum. Bunların arkalarında başka bir şeyler olabilir. Başka büyük fonlar olabilir. Yabancı fonlar olabilir. Bilemiyorum. Ancak dediğim gibi arkadaşlar, yani şimdi borsa İstanbul'da hani diyoruz ya, kimse tahmin edemez. İnecek, çıkacak, çıkacak, inecek, gelecek. Çünkü bu türev işlemler çok karışık işlemlerdir. Çok teknik işlemlerdir. O yüzden küçük yatırımcı olarak böyle spotta işlem yapan insanlar olarak bizlerin çok fazla panik olacak, panikleyecek bir durum yok. Önümüz temettü sezonu. Global konjüktür iyi. Global konjüktür ne diyordum ben? Amerika enflasyonu düşürecek, enflasyonu indirecek, faizleri düşürecek. Faizler düşürdüğü anda global dünyada bir şey var. Bir olumlu bir hava var. Bu olumlu hava eninde sonunda borsa bunu görecektir. Ancak şimdi balinalarla palamutlar bu global havayı göremiyorlar. Palamutlar kaçıyor, balinalar <laughs> kovalıyor. Bir süreç, bu bir süreç devam edecek. Bilemiyorum. Yani o yüzden arkadaşlar ben zaten türev piyasalarda çok fazla zarar ettiğimden dolayı türev piyasalara hiç girmiyorum. Ben spottayım. Spotta olan insan için de bu işleri çok fazla takip etmiyorum. Bilançoma bakıyorum, ödeyecek temettüye bakıyorum. Olayları izliyorum. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Yani çok fazla paniklemeyin. Olayları izleyin. Bu savaş dediğim gibi hamsiler değil. Hamsiler, istavritler arasında değil arkadaşlar. O yüzden endişelenmeyin, paniklemeyin. Sağduyunuzu kaybetmeyin. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Tekrar geçmiş olsun.